Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Antwerp'le oynayacağımız karşılaşma öncesinde hocamız ve Ferdi Kadıoğlu bugün bizlerle birlikte. Önce Ferdi'ye olan soruları alacağız. Daha sonra hocamızla devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi önce maçla ilgili değerlendirmesiyle başlayalım, sonra sorulara geçelim.
First you start talking about the match, then we will have the question.
Okay. Um, tomorrow we play a nice match against Antwerpen. Uh, good match for us to play in Europe, uh, for the players, for the experience, for the club. Um, also, we will play against old teammates, Samatta and Frey. Will be nice to meet them again, and uh, hopefully we can uh, win the match and um, do some good things in Europe.
Yarın güzel bir maç oynayacağız. Bizim için, kulübümüz için, oyuncularımız için güzel bir maç olacak. Aynı zamanda eski takım arkadaşlarımız Frey ve Samatta ile karşılaşacağız. Onları tekrardan görmek bizim için güzel olacak. Umarım yarın iyi bir sonuç alırız ve Avrupa'da iyi bir iş çıkarırız.
Kenan Bey.
Kim? Ee, Ferdi yıllardır Fenerbahçe'de beklediği şansı bu sezon buldu ve e, açıkçası hiç beklenmeyen bir yerde orta sahanın solunda e, çok önemli bir oyuncuya dönüştü. İlk on biri ilk yazılan kişilerden birisin artık. E, bu mevkideki nasıl hissediyorsun? Kariyerinin geri kalanında burada devam etmek senin için iyi bir e, yol olabilir mi? Yoksa eski mevkiine ilerleyen hani yıllarda dönmek mi istersin? Teşekkürler.
So you have been waiting for this chance since your arrival. Now you are an important player of the team. You are playing on the left side of the midfield. Uh, so how do you feel uh, yourself in this position? Would you like to continue in this position?
Pardon, zaman zaman sağında da oynuyor. Eklemeyi unuttum.
Of course, sometimes you play on the right side as well.
Mm-hmm.
You play as a winger. Uh, so how do you feel yourself in this position?
Mm-hmm.
Would you like to continue in this position, or we, we, maybe in the future would you like to be? Would you like to play in your original position in the future?
Um, at the moment I play in this uh, position because we have a new formation. Uh, the new coach put me in this position, and uh, we are working to do it better every time. And at the moment I feel comfortable there. I think I'm doing a good job in this moment, and we try to do it better every time. So I don't know, I will play where the coach put me.
Şu anda bu pozisyonda oynuyorum çünkü yeni hocamızla birlikte yeni bir formasyonda oynuyoruz. Yeni hocamız da benim bu pozisyonda oynamamı istiyor. Ben de her geçen gün daha iyi olmak için çalışıyorum. Bu pozisyonda kendimi rahat hissediyorum. Bence iyi de bir performans sergiliyorum. Her geçen gün daha iyi olmak için çalışıyoruz. Ben hocamız beni nereye koyarsa orada oynarım.
Gürkan Bey.
Öncelikle yarınki maç için başarılar diliyorum. Ee, en çok merak edilen konulardan birisi de kendisinin milli takım tercihi. Çok konuşuldu bunun üzerine. Kafasında bu konuyla ilgili neler var?
So, uh, first of all, I wish you good luck for tomorrow's match. People are wondering about the national team. Which national team uh, will you select? Uh, what do you have in your mind about the national team?
But first of all, thank you. Um, it's a hard decision. Uh, everyone knows I can choose for three countries. Um, it's, it's very difficult. Uh, I didn't uh, make the decision yet, and if I will make the decision, everyone, everybody will see it. So, uh, I have to be patient. I have to think good, and, uh, it, it will come.
Tabii ki zor bir karar çünkü herkesin bildiği gibi üç farklı milli takımı seçme e, ihtimalim var, imkanım var. Dolayısıyla henüz bir karar vermedim. Benim için zor bir karar ama karar verdiğimde herkes zaten görecektir. Benim yapmam gereken sabırlı olup iyi düşünmek. Karar verdiğimde zaten herkes görecektir.
Ahmet Bey.
Ahmet Selim Kul, A Spor. Başarılar yarın öncesinde. Hafta sonu hakem kararlarının çok tartışıldığı bir karşılaşmadan çıktınız. Bu tarz maçlar yeri geldi mi pozitif, yeri geldi mi negatif etkileyebiliyor oyuncuları. Takım içerisindeki ruh hali nasıldır? Yarınki maçta Olympiakos yenilgisi sonrası çok kritik. Bize takımın ruh halini anlatabilir mi?
So first of all, I wish you good luck for tomorrow's match. Uh, in the last match in the league, uh, the decisions of the referee have been discussed a lot. Sometimes it might have a positive impact on the team, but sometimes it might have negative impact on the, of the, on the team.
Mm-hmm.
So can you tell us how is the state of mind of the team? Uh, because also uh, after the Olympiacos match, this match is really very critical. How is the uh, state of mind of the team?
Uh, thank you. Um, of course, we were all very disappointed, uh, after the game, but we cannot change anything, uh, in this moment. We have to focus on the next game. Tomorrow is the next game, and, uh, we have to give everything to co-, to come back, to give revenge to the, to the last game. And, uh, yeah, it's a very important game for us because we want to continue also in Europe, and, uh, we will show our best tomorrow.
Teşekkür ediyorum iyi dilekleriniz için. Tabii ki son maçta hayal kırıklığına uğradık ama şu anda bunu değiştiremeyiz. Bizim önümüzdeki maça odaklanmamız gerekiyor. Yarınki maçta her şeyimizi vermeliyiz ve bir önceki Avrupa Ligi maçında e, aldığımız sonucu telafi etmeliyiz. Gerçekten önemli bir maç. Biz elimizden gelen en iyisini göstermek istiyoruz.
Ferdi'ye teşekkür ediyoruz.
Thank you.
Hocamızla devam edeceğiz. Öncelikle genel bir maç değerlendirmesiyle başlayalım her zaman olduğu gibi.
Pode começar falando sobre o jogo e depois perguntas.
Sonra sorularınıza geçeceğiz.
Merhaba. Um, about, é melhor em inglês, não?
Como quiser.
Okay, about this game. About this game, you know, it's an important game for us and for them, for both teams. Uh, the result, uh, the three points are very important to keep going, fighting in the Europa League. Um, the, the group, um, the group, the teams, uh, you know, if you look for the, the results of this team, of Antwerp, they lost uh, two one in, uh, in Greece, and they lost uh, one zero in, um, with Frankfurt uh, home, at home. It means that the level in between the teams are very tight, are very, uh, very similar. Um, but in this moment, um, looking the results, this game is very important for us. We'll try to, to have a little bit more experience in this kind of competitions. We need, we need to, to have more experience. We need to control the game, not only playing with passion, but playing with, uh, intelligence. Um, and we'll do our best to, to get the, the three points.
Herkese merhaba. E, tabii ki iki takım için, hem bizim için hem onlar için e, çok önemli bir maç. üç puan almak bu gruptaki savaşı devam ettirmek e, açısından çok önemli. Oynayacağımız takıma baktığımız zaman Yunanistan'da iki bir kaybettiler. Evlerinde Frankfurt'a karşı bir sıfır kaybettiler. Dolayısıyla seviyelerin de çok yakın olduğunu görebiliyoruz sonuçlara baktığımız zaman. Bizim için önemli bir maç. Biz de bu turnuvada birazcık daha tecrübe edinmiş olmaya çalışacağız. Çünkü birazcık daha tecrübe edinmeye ihtiyacımız var. Ee, zaman zaman oyunu kontrol etmeye, her zaman tutkuyla oynamak değil, bazen zekayla da oynamaya ihtiyacımız var. Elimizden gelenin en iyisini yapıp üç puan almak istiyoruz.
Metin Bey.
Ee, Her şeyden önce yarınki mücadele öncesinde başarılar diliyoruz hocamıza. Ee, grupta sizin gibi mutlak puana ihtiyacı olan bir rakiple karşı karşıya geleceksiniz. Onların da gruptaki kaderini belirleyecek bir mücadele. Çok zorlu geçen bir Trabzonspor maçı izledik. Ee, bu maçın ardından takım e, mental olarak bu maça ne, ne kadar hazırlandı?
So first of all, I wish you good luck for tomorrow's match. When we when we look at the group, also this is a very crucial match for them as well. It's a very decisive match for them as well. And against Trabzon, it was a hard match. So uh, how do you see the team? How ready are they mentally? Your team is. How, how ready your team is mentally?
This is, uh, you know, football is uh, hard work, you understand? Uh, hard job. Uh, we need, uh, in my opinion, when mm, we have a bad result, we just, we just uh, allowed for ourselves one day, uh, just concede one day to react. After one day, we must react. After one day, we cannot, after the game, you, you just can think about the next game, how I uh, will prepare the next game. You understand? Because about the last game, we cannot do nothing. You understand? This is another competition, as the league competition. Now is Europa League competition. It means that we need to change our chip, our minds, and um, to understand that this kind of competition needs that we play with, um, with more experience. And this is the this is the lesson that we took from the, the last game against Olympiacos. We need to, we cannot lose the balance. We cannot play just with the emotions, just with our heart. We must play with intelligence. We cannot lose any. We, in one second, if we lose the, the balance, is a, is a problem in this kind of competition. We'll face a good team. It means that we need to be patient. We need to, to find the spaces, to create the situations and score, but without losing our uh, tactical, um, uh, tactical um, balance. You understand what I mean? And for me tomorrow, of course, we need the reaction. We need to react. We need to react. Um, and we need to, to be in our le- best level, uh, knowing uh, that we know uh, that um, tomorrow is very important to get the three points.
Futbol gerçekten zor bir iş, zor bir meslek. Böyle kötü bir sonuç aldığımız zaman bir gün sonra artık yeni bir reaksiyon göstermemiz gerekiyor. Geçtiğin maçı düşünmemen gerekiyor. Çünkü bir sonraki maça hazırlanmayı düşünmeniz gerekiyor. Sonuçta son oynadığımız maçı değiştiremeyiz. Burası da başka bir turnuva. Dolayısıyla bizim kafamızdaki çipi değiştirmemiz gerekiyor. Ve şunu anlamamız gerekiyor ki bu turnuvada özellikle daha çok tecrübeye ihtiyacımız var. Ki bu dersi de aslında Olympiakos maçında aldığımızı düşünüyorum. Çünkü sadece duygularınızla, sadece kalbinizle oynayamazsınız. Zekanızla da oynamanız gerekir. Bir saniye dengenizi kaybettiğiniz anda problem olur. Yarın da iyi bir takıma karşı oynayacağız. Sabırlı olmamız lazım. Gol atmak için boşluklar bulmamız lazım. Ama tabii ki taktiksel dengemizi kaybetmeden bunları yapıyor olmamız lazım.
Yarın bizim bir reaksiyon göstermemiz gerekiyor ve en iyi seviyemizde olmamız gerekiyor. Bu maçın üç, bu maçtan üç puan almanın çok önemli olduğunu biliyoruz.
Gürkan Bey.
N T V Gürkan Ak, e, hocaya da başarılar diliyorum öncelikle. Daha önceki Fenerbahçe dönemini şöyle bir gözümün önüne getirdiğimde bazen, e, farklı formasyonlar tercih ettiğini hatırlıyorum. Bu sene özelinde tabii ki daha sezonun başı sayılır. E, üç dört üç düzenini daha çok, e, görüyoruz. E, Fenerbahçe'yi farklı bir formasyonla görecek miyiz? Tabii ki bu hani top rakipteyken ya da kendinizdeyken değişebiliyor dizilişler ama, e, dört üç iki bir ya da farklı bir düzen düşünüyor mu, yoksa bu formasyon sezon sonuna kadar devam edecek mi?
So first of all, I wish you good luck for tomorrow's match. I remember your previous period in Fenerbahçe, and in that period you were sometimes changing your f- formation.
Sure.
Of course, we are at the beginning of the season, and I know that you think that uh, the formation changes during the match, when you have the ball, when you don't have the ball. But are you thinking of s- maybe for some matches changing your formation, maybe playing like four three two one or something, or are we going to see the same formation till the end of the season?
Again, the formation <laughs> is, my friend, I, I spoke a lot of times about this subject. I'm, I'm, I think, okay, with, with respect, with respect, I think I'm a little bit tired to speak about formations, understand? This is not a question of formations, my friend. This is a question of behaviors. Football is behaviors, not formations. The formations change every time, understand? And uh, the most important for us is the balance when we attack and the balance when we defend. Understand? This is the most important for me.
Yine formasyonla ilgili bir soru. Bunun hakkında gerçekten çok konuştum. Saygı duyuyorum tabii ki sorunuza ama formasyonla ilgili konuşmaktan yoruldum. Çünkü bu aslında e, dizilişle ilgili bir durum değil. Futbol davranışlardır. Futbolda davranışlarınız çok önemlidir. Formasyonlar dediğim gibi değişebilir. Bizim için en önemlisi saha içinde dengeye sahip olmak hem ofans hem defans anında.
Ahmet Bey.
Ee, öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Ee, tabii siz gittikten sonra biz biraz yaşlandık. Fenerbahçe şampiyonluk olamadı ama siz aynı kalmışsınız. Yine şampiyonluklar aldınız içinde. Şunu söyleyeceğim. Ee, Fenerbahçe geçten, geçtiğimiz yıllarda bazı hakem hatalarından sonra çok dağıldı. Oyuncular e, belki de bir mazeret olarak bunu gördüler ve e, performans çok düştü. Ama e, bu sizin söylediğiniz sözler havaalanında bir slogan haline geldi. Taraftar çok etkilendi bundan ve e, çok pozitif bir hava oluştu. Oyuncuların bunu bir mazeret olarak sunmaması için neler yapacaksınız? Bunu soracağım. Çok teşekkür ederim.
Questions or, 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 or comments? I don't know.
Question, question, question.
Question? Okay.
So first of all, welcome again. Uh, uh, during this period when you weren't here, we got older, but, uh, but and Fenerbahçe couldn't win the league since then. But uh, you stayed the same because you won titles. Uh, so when we look at the last match, uh, when we look at the uh, last years, uh, after a bad refereeing like this, maybe the players saw it like an excuse. So it affected them negatively. But uh, after the match against Trabzon, you made a speech uh, at the airport and you said something which became a slogan. You said, you said something and the fans were impressed by that. So it created a positive atmosphere. What will you do to avoid players to see it as an excuse, to see referee as an excuse?
I don't want excuse. I don't want excuse. I, I didn't come to, to Turkey to have excuse. I, I, before, when I decide to come, I know that it's not a perfect world. It's not a perfect world. It's not a perfect league. But the leagues that I worked before were not perfect also. You understand? Uh, we have good things. We have bad things. We have things to correct. Me as a coach, I need to correct some things. I need to increase my level. I need to improve every time with my mistakes. And for the others, it's the same. For the referees, it's the same. They must, they must analyze the performance and they must correct the mistakes. This is what, uh, what I think about, uh, about football. And my, on my side of my point of view, of course, uh, of course, uh, the, the last result was not the result that we, uh, we wanted, but now, and now is tomorrow will be a new opportunity to show that we are strong mentally, uh, we are together, we, uh, we have team spirit, we have quality, tactical quality, um, and we want, we have a fantastic supporters, and we want to play in our best level to, to win the game. Um, of course, everybody, you as a journalist, me as a coach, Sinem as a translator, we need to, we need to improve every day. We need to correct. We need to be better day by day. We need to correct the mistakes day by day, day by day. And the referees the same.
Hiçbir şeyi bahane olarak göstermiyorum. Türkiye'de bahane, Türkiye'ye de bahane göstermeye gelmedim. Buraya gelmeden önce buranın tabii ki burada mükemmel bir dünya olduğunu, mükemmel bir lig ol- olmadığını biliyordum. Ama gittiğim hiçbir ligde mükemmel değildi. Tabii ki iyi taraflarımız, kötü taraflarımız ve düzeltmemiz gereken taraflar vardır. Ben de kendimi her gün, her geçen gün geliştirmeye ve hatalarımı düzeltmeye çalışıyorum. Hakemlerin de bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Kendilerini analiz edip hatalarını düzeltmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Benim futbola bakış açım böyle. Son almış olduğumuz sonuç tabii ki istediğimiz sonuç değildi ama yarın bizim için yeni bir fırsat, mental olarak güçlü olduğumuzu gösterebilmemiz için yeni bir fırsat. Biz gerçekten birlikte olduğumuzu, takım ruhuna sahip olduğumuzu, taktiksel kalitemiz olduğunu ve harika taraftarlarımız olduğunu göstermek istiyoruz. En iyi seviyemizde olup bu maçı kazanmak istiyoruz. Tabii ki siz gazeteci olarak, ben bir hoca olarak, Sinan tercüman olarak her gün hepimiz aslında kendimizi geliştirmeliyiz. Hatalarımızı düzeltmeliyiz. Hakemler de bu şekilde.
Ahmet Bey.
Ahmet Selim Kul, A Spor. Başarılar hocam yarınki maç için. Fenerbahçe şu ana kadar on üç resmi karşılaşmaya çıktı. Sadece birinde iki golden fazlasını atabildi. iki gol attığı maç sayısı da beş, çoğunluk değil. Ee, şöyle maçlar da hatırlıyoruz. Çok fazla gol, net pozisyona girilen, kaçan, e, gollerin olduğu maçlar da hatırlıyoruz ama en sona geldiğimizde elimizdeki veri bu ve Fenerbahçe için çok iyi bir veri olduğunu düşünmüyorum. Buradaki sorun mu var, eksik mi var, nasıl aşacak, e, bu durumu Fenerbahçe, bir patlama mı yaşayacak?
So first of all, I wish you good luck for tomorrow's match. Uh, so, so uh, Fenerbahçe have played thirteen official matches so far this season, and only in one of those matches scored more than two goals, and in five of them scored two goals. So, of course, we remember that there were a lot of matches where Fenerbahçe created a lot of chances but missed a lot of chances as well. But of course, this, in my opinion, this statistic is not good for Fenerbahçe. Do you think that there is a problem, or how are you going to solve this problem? Or maybe uh, in one match Fenerbahçe will like uh, solve this problem and maybe explode. How will you solve this problem?
You know, it depends the, the, the way that the other teams play against us. You understand? <laughs> Almost the time the other teams, they play close, they close with the ten players plus goalkeeper behind the ball, and it's not easy to score goals like this. You understand? Um, of course, I see some, some games, open games, and in an open game it's very easy to score goals. You understand? A lot of teams, they play open game, uh, in between them, but they close a lot, uh, the, the lines when they are defending against us. I think this is, um, this it means that they respect us. They respect us as a team. They know that we can, we are strong, but We need to increase every time. We need to, to improve. We need to improve the level. Understand? We need to, to work. But with this schedule, with the schedule that we have, playing, playing and playing and playing, and when we stop, the players go, they go to the national teams. It's difficult to, sometimes it's difficult to increase the level, but is this the, this is the, the football, the modern football. Uh, now they are speaking about, uh, um, the World Cup uh, every time, the Europe Cup every time, a lot of competitions and more competitions, more games, more games in T V, more money. But they are forgetting that the we need to work, we need to, the players, they need to, to rest. Um, and that's why now we assist a lot of, uh, injuries, a lot of problems. Uh, this is, um, something that we need to reflect about it. But, you know, every, of course, I, I want more goals, and I want, uh, I don't want to see goals in my, in my, in my goal. I want to see goals in the other goal. We try. I hope in the future we can score more goals and not concede goals. Okay.
Tabii ki bu birazcık diğer takımlara da bağlı. Biz oynadığımız maçlarda çoğu zaman rakibimiz on kişi artı kaleciyle birlikte topun arkasında oluyor. Tabii ki kolay değil böyle maçlar. Açık oynanan maçlar da gördüm. Ee, o zaman tabii ki gol atmak daha kolay oluyor. Ama çoğu takım aslında kendi arasında maç yaptığı zaman daha açık oynayıp bize karşı oynadıkları hatların arasını daha da kısaltıp kapalı oynayabiliyor. Bu da aslında şu anlama geliyor. Bize saygı duyuyorlar. Bizim güçlü olduğumuz anlamına geliyor. Tabii ki seviyeyi arttırmamız gerekiyor. Daha çok çalışmamız gerekiyor. Ama takvime baktığımız zaman çok fazla maç oynuyoruz. Maçlara ara verildiğinde, milli ara verildiğinde de oyuncuların çoğu milli takımlarına gidiyor. Dolayısıyla bu anlamda seviyeyi yükseltmek ve bu şeyleri düzeltmek çok da kolay olmuyor. Ama modern futbol bu. Şimdi bir de Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası gibi turnuvaların devamlı yapılması gündemde. Çünkü daha fazla turnuva, daha fazla maç demek, daha fazla televizyon geliri, daha fazla para demek. Ama unutuyorlar ki oyuncuların da dinlenmeleri gerekiyor. Biz de şu anda bir sürü problem ve sakatlıkla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bu konuya biraz daha düşünmeliyiz diye düşünüyorum bu konuda. Ama tabii ki ben daha fazla gol atmak istiyorum. Takımımın daha fazla gol atmasını istiyorum. Kalemde de daha az e, gol görmek istemiyorum tabii ki. Dolayısıyla umarım ileride daha çok gol atarız ve kalemizde de gol görmeyiz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Samandıra'da görüşmek üzere.
Finish.
It's four o'clock.
Teşekkürler. Good work.